Şurada glayör bitkimiz var. Soğanlı bir bitki. Resimde e, görüldüğü gibi şöyle bir şekleri olan glayör dediğimiz bir iki çeşit rengi var. Ama önce saksımıza birkaç tanesini dikeceğiz. Çünkü güzel renkleri var. Etrafını da ne dikeceğiz? Ee, frezya dediğimiz çok güzel kokusu olan, bundan e, fazla büyümeyen, yani glayör biraz daha boylu. Ortasına bir kısım glayör dikeceğiz. Etrafına da nedir? Frezya soğanlarını dikeceğiz. O şekilde de bahçemizde de bir soğanlı bitki olmuş olacak. Şurada da irişi dediğimiz e, bir bitki. Bu kışın mutlaka e, dışa, mutlaka derken kışın dışarıda kalabiliyor soğanı. Sıkıntı yok. E, yani kışın dışarıda geçirmesi e, bitkinin soğanının ölmesine neden olmuyor. Ama glayörle frezya soğanını mutlaka sonbahar so- havalar soğumadan almamız gerekecek. Bunu da bahçemizin kalıcı bir yerlerine dikeceğiz. Şuradan ikişer tane renklerinden alalım. Glayörün. Çünkü farklı renkleri vardı. İkişer tane. Bunu şimdi şu biçimde dikeceğiz. Üreticilerimiz yetiştirdiğinde hani bunların soğanlarından soğan alalım, tekrar üretelim amaçlı üretirseniz derine dikmeniz gerekecek. Ama yok. Sadece kesme çiçek olarak biz bunu veyahut da bahçemizde sadece bir sezonluk e, gösteriş olsun amacıyla dikiyorsak daha çabuk çiçek açabilmesi için de biraz hafif böyle e, tam toprağı iyice üzerine kapatmayacak, çok kapatsa da çok az bir şekilde kapatacak şekilde dikerseniz daha çabuk çıkmış olur.
Biraz sık dikebiliriz. Şöyle etrafını dolanalım. Üzerine biraz toprak ilave edeceğiz. Aşağı yukarı dört beş santim toprağa girmiş olsa yeterli. Çok derine dikmenize gerek yok. Güneş alan bir yerde olacak. Hani bunun e, ağaç altı, gölge kısım veyahut da kuzey kısımlarda olmaması gerekiyor. E, çünkü mevsimlik bir soğanlı bir bitki. İyi bir güneş ışını e, sürekli görmesi gerekecek. Suyunu eksik etmeyeceğiz. Kurutmayacağız toprağını. Zaman zaman suyunu mutlaka vermemiz gerekir. O da havadaki şartların, işte sıcaklığın e, durumuna göre. E, eğer ki havalar serin oluyorsa işte hani kendinizi alıştırdınız, iki günde bir su veriyorsunuz. E, yağmur yağdı, o zaman da su vermenin bir anlamı yok. Ona göre toprak tavuğunu kaybettiği zaman, yani rutubetini kaybettiği zaman vermenize yarar var. Üzerine biraz toprak ilave edeceğiz. Böylelikle de bir soğanlı bitkimizi dikmiş olduk. Bahçemizin kenarına, köşesine koyabiliriz. Dediğim gibi e, bol güneş alacak bir yerde olması gerekir. Diğer soğanlarımız var. Onları da bahçemizin muhtelif yerlerine dikeceğiz. İnşallah zaman içerisinde onu da sizlerle paylaşırız.